Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Zahide Yetiş'le Sence başlıyor. Çok teşekkür ediyoruz bize gösterdiğiniz teveccühlerinize. Çünkü gerçekten program her gün büyümeye devam ediyor sizin sayenizde. Gelen mesajları her gün okuyoruz, hiç merak etmeyin. Ve telefonla bize ulaştığınızda da hemen sizden bilgilerinizi istiyoruz. Sonra da buraya davet ediyoruz. İnşallah siz de gelirsiniz. Böyle göz göze kucak kucağa oluruz. Sarılırız, muhabbet ederiz, konuşuruz. Türkiye'nin konuşan konuşturan, çok söylenen, çok sözü edilen programı Zahide Yetiş'le Sence başlıyor. Bugünün konusu çok önemli. Muhtemelen başınıza gelmiştir. Sizin gelmediyse eşinizin, dostunuzun, kızınızın, oğlunuzun. Şimdi evlisiniz ya da erkek arkadaşınız var ya da kız arkadaşınız. O arkadaş kavramı acaba karşı cinsle ne kadar oluyor? Yani evli birinin karşı cinsten arkadaşı olabilir mi? Olamaz diyenler, ne münasebet olabilir diyenler. Bugün konumuz bu. Siz de bize katılın lütfen. Hoş geldiniz İlayda, hoş geldiniz Şerife Hanım, hoş geldiniz Tuğçe. Muhammed hoş geldiniz. Tuğçe ve Muhammed çifti. Siz kaç yıllık evlisiniz?
Evli değiliz şu an. Nişanlılık arifesindeyiz. Nişanlıyız.
Daha nişanlısınız.
1,5 yıldır beraberiz.
Ne kadar oldu?
1,5 yıldır beraberiz. O 2 aydır da nişanlıyız.
2 aydır da.
Daha 2 aylıksınız.
Evet.
Ne kadar güzel, en heyecanlı, en güzel zamanlar.
Aynen, evet.
Tabii evet.
Peki birbirinizle her şeyi konuşur musunuz?
Her şeyi. Açık açık.
Birbirinizin en iyi arkadaşı siz misiniz?
Evet, en iyi arkadaşı biziz, en iyi dostu biziz, sırdaşı biziz, ailesi biziz yani. Biz ikimiz bir aileyiz aslında artık.
Çok güzel. Peki sizce bir erkeğin ya da bir kadının karşı cinsten bir arkadaşı olabilir mi, olamaz mı?
Kesinlikle olamaz tabii ki.
Olamaz.
Olamaz. Yani Muhammed'e buna onay vermem, freni patlamış kamyonu yokuş aşağı salmam gibi bir şey yani.
Ne diyorsunuz? <laughs> Freni patlamış kamyonu yokuş aşağı salmam gibi bir şey. Peki Muhammed'e hiç mi güvenmiyorsunuz yoksa kızlara mı güvenmiyorsunuz?
Tabii. Yani ben Muhammed'e sonuna kadar güveniyorum tabii ki ama sorun güven değil aslında. Ben buna bir sınır koymam gerekiyor diye düşündüm ve tabii ki ilişkide sınır olmazsa olmaz. Yani bu sınırı koymazsak eğer ilişki her türlü huzursuzluğa açık olur.
Onu da baştan nişanlanmışken ve 2 aylıkken mi koyayım dediniz?
Tabii. Evet, koyduk.
Peki şimdi aslında biz bu konuya dün başladık biliyorsunuz. Dün İlayda Hanım ve Şerife Hanım'la beraber konuştuk. İlayda Hanım dedi ki asla olmaz. Şerife Hanım dedi ki İlayda Hanım olur dedi. Şerife Hanım asla olmaz dedi. Hatta eşiniz eczacıydı değil mi?
Evet, evet.
Ve ona gelen hanımlar vardı iğne olmaya.
<laughs> Evet.
İğne olmasına gerek kalmadan. O nasıldı bir hatırlatır mısınız bana?
Ya şimdi İşte yani hasta numarasıyla eczaneye geliyorlardı.
Siz neredesiniz o sırada?
Ben de bazen tesadüf orada oluyordum. Bir de eczanenin şöyle bir şeyi var. Mesela arka odası var. Orada ilaç falan da yapma ilaçlar yapılıyor falan. İğne olunca da mecbur oraya giriliyor. Orada iğne olması gerekiyor. Falan sonra baktım hareketler falan farklı gelen kişinin. Şüphelendim, kuşkulandım. Hayırdır dedim yani. O da işte yani bana güvenmiyor musun? Müşteri, hasta falan filan dedi. Dedim evet, hastaysa dedim başka çalışanlar yapsın bundan sonra.
Eşiniz söylüyor bunu. Mehmet Bey miydi?
Başka eczanede çalışan da var. Yani öyle bir şeyler yaşamıştım.
Kıskanç bir kadın mısınız Şerife Hanım?
Kıskancım demek ki. Şimdi düşünüyorum kendi kendime bunları yaptığımsa ki kıskancım. <laughs> Seven kıskanır Zahide Hanım. Seven kişi kıskan.
Seven kıskanır ve seven karşı cinsten bir arkadaşı olmasına izin vermez mi sizce?
Vermem, hayır. Yani bak ben gayet modern bir bayanım Zahide Hanım. Gördüğünüz gibi. Yani fikirlerim daha şeydir. O kadar tutucu bir insan değilim. Aydın görüşlüyüm. Ama bu kadın erkek arkadaşlığı benim kırmızı çizgim.
O kadar.
O kadar. Asla da taviz vermem.
Ne olabileceğini düşünürsünüz peki?
Yani her şey olabilir yani ne bileyim erkekler farklı düşünüyor şimdi. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben genç kızken mesela kendim normal böyle arkadaş ediniyorum. Yani normal arkadaş diye düşünüyorum. Mesela konuşuyorsun. Diyorsun ki normal arkadaş olacağım. Sonra bakıyorsun onlar farklı düşünüyorlar. Sen normal yaklaşıyorsun ama erkekler farklı düşünüyor çünkü.
Hep mi böyle? Ama siz o zaman bekarmışsınız, hoş da bir genç kızmışsınız.
Ya benim yaşadıklarım öyle.
Belki de sizinle niyetleri ciddi, belki o yüzden öyle yaklaşıyorlar.
Ya bilemiyorum ben onları yaşadığım için.
Yani
Çevremde de görüyorum çünkü. Çevremizde de hep öyle oluyor.
her erkek karşı cinsten birisine bu şekilde mi yaklaşır acaba?
Yani. Ya belki istisnalar vardır ama %90 diyeyim öyledir bence Zahide Hanım yani.
Ne diyorsunuz İlayda?
Çünkü Türk toplumunda yaşıyoruz, biliyoruz, örfümüz, adetimiz var. Bir kadın biraz da böyle hani hareketliyse, güler yüzlü, sempatikse hemen onu yanlış anlıyor karşıdaki, normal arkadaş olarak göremiyor.
Bu sadece Türkiye'de mi böyle sizce? Başka bir ülkede yaşasaydınız?
Ya o kadar bilemiyorum da yani şimdi ben burada yaşadığım için genelde belki oralar da öyledir, evet öyledir yani bu erkekler böyle. <laughs> Yani dünyanın neresinde olursan ol erkek milleti böyledir.
Dünyanın neresinde olursa olsun.
Yani daha çok belden aşağı düşünüyorlar bence. Ası ması yok, bu böyle yani.
O kadar mı? Peki bir şey söyleyeceğim. Erkek milletinin hepsi öyleyse biz ne yapacağız? Sonuçta düşünün, oğlumuz var, hani eşimiz olabilir, <clears throat> babamız var.
Ama işte %80, %20 bir bırakıyorum yani istisnalar var tabii.
Hepsi mi böyle?
Ama yani çoğunluk böyle bence. Benim fikrim böyle.
Şerife Hanım'ın en büyük korkusu işte gazozuna, suyuna bir şey atılmasıymış mesela.
Evet. Gittikçe de kötüleşiyor ortam yani. Bu telefonlar, sosyal medya.
Peki ama siz erkeklere pek güvenmiyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki eşinize de mi güvenmiyorsunuz?
Yani erkeklere arkadaş olarak <laughs> güvenmiyorum.
Eşinize de güvenmiyor musunuz?
Ona güveniyorum.
O zaman hanım arkadaşı olabilir yani.
Hanım arkadaşı niye olsun? Olamaz. Ama karşıdakine güvenmiyorum.
Ha yani kocamdan bir sıkıntı olmaz ama kadınlara belli olmaz mı diyorsunuz?
Evet, evet. Evet.
Peki hiç böyle konu komşu falan böyle Mehmet Bey'di değil mi eşiniz adı?
Evet.
İşte Mehmet Beyciğim şeker bitmiş falan diye gelse?
Mehmet Bey niye gidiyor? Ben evdeyim, benden istesin. Demek ki <laughs> Mehmet Bey'den istiyorsa <laughs> şekeri, yani hemen bir şey düşünürüm.
Ay peki evde annem var, annem de yaşlı, bir sürü ilaç yazdılar, ben bunu anlamadım. Mehmet Beyciğim bana şu prospektüsü bir anlatır mısınız diye gelse? Hani onun bildiği yerden.
Anlatır, onda bir şey yok. Yanımda anlatır.
Ay yanınızda anlatır.
Evet.
Ama mesela asansörde denk geldi, kapının çıkışına denk geldi. Mesela siz Mehmet Bey'i 10 dakika önce evden, 15 dakika önce evden gönderdiniz. Siz de ondan sonra bir yere gideceksiniz. Çıktınız, bir baktınız asansörden indiniz. Mehmet Bey hiçbir yere gitmemiş. Kapıda ve hanımefendi bu soruyu sormuş, hala orada onu anlatıyor.
Eyvah eyvah derim. Ne işin var senin burada kaç saattir? <laughs> Yani 2 dakikalık cevabını ver, git nereye gidiyorsan.
Orada belli eder misiniz?
Yani duruma bağlı, o anki ruh halime bağlı. Edebilirim yani.
Hanımefendi de apartmana yeni taşınmış.
Ama karşıdaki, ha, o zaman onu tanımadığım için şeyini bilemem. Bir iki göze gözlemlerim yani.
Bekar. Hoş bir kadın. Sizin gençliğinize de açık benziyor. Böyle hala çok güzelsiniz ama.
Yani şimdi şöyle yeni...
Ben de yalnız gitgide. <laughs>
Zahide Hanım şimdi yeni taşındığı için fikirlerini bilemem. Bir iki hareketlerine bakarım. Nasıl davranıyor, nasıl yapıyor. Belki normaldir kadın, bir şey soracaktır. Olabilir. Bir iki gözlemlerim, ondan sonra tavrımı korum.
Peki hiç mi hanım arkadaşı yok Mehmet Bey'in?
Yok, bildiğim kadarıyla yok. Öyle.
Bilmiyorsam da zaten.
<laughs> Yok.
<laughs> Peki Muhammed...
Benim de erkek arkadaşım yok. Bir de tersini düşünelim.
Tabii.
Değil mi? Benim de yok. Ona da karşıyım.
O zaman onun da niye oluyor?
Tabii.
Peki Muhammed Bey hiç kız arkadaşınız var mı?
Yok.
Arkadaş olarak yani.
Vardı, yok.
Ne zamandır yok?
Uzun zamandır yok.
Yani uzun zamandır yok. Zaten Tuğçe ile tanıştıktan sonra hani ilişkinin başlarında her şeyi konuştuk açık açık. Ondan sonra onun da hayatında normal arkadaşları vardı. Benim de vardı öyle az çok böyle. Hiç olmadı artık. Yani gerek yok, gerek duymadık. Çünkü kadınların da erkeklerin de belli bir şeyde zihniyetlerini ister istemez görüp anlayabiliyoruz.
Yani kadınların zihniyetlerini mi erkeklerin?
Kadın erkek de. Erkekler de daha farklı düşünüyor kadınlara göre açıkçası. Erkeklere de şahsen güvenmediğim için ben de. Dedim, senin de hayatında erkek olmasın.
Bak tebrik ederim böyle düşündüğün için bir erkek olarak.
Bende de kadın olmasın. Biz birbirimize yeteriz. Sevgili, dost, arkadaş.
İlk kimler gidiyor? Önce hani eskiden bir duygusal bağ olan kişiler mi eleniyor? Sonra arkadaşlar mı eleniyor? Nasıl oluyor?
Yani duygusal bağ zaten o zaman bitmişse bitmiştir zaten.
Ay bitse bile hani arada böyle rehberde duranlar oluyor ya da hala iletişimde olan ya da sosyal medyadan takipleşilen sıkıntı yok vesaire denen.
Bende o yok mesela Zahide Hanım. Ben de mesela o esnada bir soğukluk girdikten sonra ben direkt bitiririm. Daha görüşmem, numarasını bile bulamazlar kimse yani. Gerek duymam şahsen.
Peki. Gerek.
Peki.
Tuğçe'yle beraber bu şekilde gül gülüp geçinip gidiyoruz çok şükür.
Peki bazısı da inat ediyor olur mu öyle şey diye ama bakın İlayda Hanım mesela farklı düşünüyor sizden. Ne düşünüyorsunuz? Karşı cinsten arkadaş olunabilir mi?
Yani tabii ki de olunabilir. Benim 3 yıllık bir ilişkim var. Onun da kız arkadaşları var. Benim de erkek arkadaşlarım var. Yani kişi aslında burada dikkat etmesi gereken freni patlatmaması. Yani iş kişide bitiyor açıkçası. Hani güveniyorsak, sınırlarımız varsa tabii ki de arkadaş olabilir.
O freni patlatma sizden geçtiği için tırnak içinde söylüyorum. O nasıl oluyor?
Yani Muhammed Tuğçe Hanım Muhammed Bey'e sonsuz derecede güveniyor, çevreye güvenmiyor. Ama dedi ki ben Muhammed'i bırakırsam freni patlamış kamyon gibi gider. O zaman burada bir çelişki, tezatlık doğuyor. Muhammed Bey'e güvenmiyor musunuz Tuğçe Hanım?
Ben kesinlikle güveniyorum.
Ya da hep tutmak zorunda mı kalacaksınız Muhammed Bey'i?
Ama güven sonsuz bir şey değildir. Güven bir sınırlar içerisinde oluşur. Bana bu güveni Muhammed kendisi kazandıracak. Yavaş yavaş olacak. 1,5 yıl olmuş olsa bile.
Yani arkadaşlarından kısıtlayarak mı oluşturacaksınız bu güveni?
Hayır, tabii ki arkadaşlarını kısıtlamıyorum ama o olup olmaması gereken şeyleri biliyor. Bir kadınla bir erkek bana göre sadece duygusal anlamda yakınlaşabilir. Duygusal anlamda bir araya gelebilir. Onun fazlası olamaz. Yani biz yaratılışımız gereği duygusal canlılarız. Yani bir kadınla bir erkek bir araya geldiği zaman bir duygusal bir hareketlilik oluşur, bir bakış, bir gülüş, dokunuş ya da koku, bir cazip gelen bir şey mutlaka olur yani. Ama bu sadece güvenle alakalı bir durum değil.
Yani sadece biz duygusal olarak mı? Yani hiç arkadaşımız olmayacak mı? Muhammed Bey'in veya sizin erkek arkadaşınız olabilir iş çevresinde, okulda, çocukluk arkadaşı. Bunlar arkadaş.
Olamaz. Yok, kesinlikle olamaz. Ben ailemden böyle gördüm.
Çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum, evet.
Çalışıyor musunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Acil servis hemşiresiyim.
Aa, çok güzel bir hemşire, bir sağlık çalışanı var. Buradan bütün hemşirelerimize selamlarımızı gönderelim. Muhammed siz ne iş yapıyorsunuz?
Aşçıyım.
Aşçısınız. Oo ne güzel. Tamam siz mutfaktasınız. <laughs> Ama sonuçta çalışma arkadaşlarınızdan şimdi MasterChef'te izliyoruz yani hanımlar muazzam yemek yapıyorlar, beyler muazzam. Yani bir arada çalışıyorlar, görüyorum her gece. Yani sizin de çalışma arkadaşlarınızdan hanımefendiler var.
Evet.
Onlarla ilgili bir sıkıntı yaşatıyor mu Tuğçe Hanım?
Tuğçe hepsini tanıyor.
Hepsini tanıyor.
Hepsiyle tanıştı. Ben aynen.
Arkadaş mı onlarla?
Tuğçe'nin ben hastanesine gittim. Oradaki herkese benle tanıştım.
Hı.
Yani bir şu anda bir sıkıntı çıkaracak bir sorun yok yani.
Nöbete kalıyor musunuz Tuğçe?
Evet, hatta nöbetten geldim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ama çok da hoş görünüyorsunuz bak ne güzel.
Çok teşekkür ederim, siz de öyle.
Peki nöbetteyken mesela yani sonuçta hanım erkek beraber nöbete kalıyorsunuz. Rahatsızlık duyduğu oluyor mu Muhammed Bey?
Çok ara ara oluyor tabii ki. Hani yalan söylemek olmasın şimdi. Bazen oluyor. Ama tabii ki o insanları tanıyor ve arka planda benim açımdan en azından farklı bir durum yaşanmayacağının da farkında. Bu yüzden aslında çok da bizi rahatsız etmiyor. İlişkimizi çok fazla sarsmıyor bu durum.
Hani bir şekilde başına bir şey Allah görsün gelmesin de böyle acil servis hani ben bir kontrol edeyim değil ama belli olmasın deyip acil servise geldiği oldu mu?
Böyle bir durum aslında böyle yaşar gibi olduk. Çok açıkta söylemeyeyim şimdi ama tabii ki ara ara bazen böyle beni yoklamak için arar, sorar, ne yapıyorsun, neredesin, molaya çıktın mı, içeri girdin mi, bir sıkıntı var mı, bana ihtiyacın var mı? Hep bu şekilde geçer. Yani 12 saatlik nöbetim böyle geçiyor genelde.
Kaç saatte bir arıyor? Kaç dakikada bir arıyor?
Genelde her saat başı konuşuyoruz. Yani kendisi sabah 6.30'da işe gidiyor ve 6.30'a kadar bazen konuştuğumuz oluyor sırf.
Oo, sonra da siz işe gidip yemek yapıyor. Allah korusun, bıçaklarla uğraşıyorsunuz yani. Aşk böyle bir şey demek ki. Ha?
Öyle bir şey.
Mesela bir hanımefendi ve iki eş vardı. Dündü galiba. Görüntülü arıyor devamlı. Yok, ha, geçen haftaydı. Devamlı eşini mesela görüntülü arayıp konuşuyorlar.
Bizde de oluyor açıkçası. Ben molaya çıktığım her an elim telefondadır. Beni kimse öyle dışarıda sohbet ederken göremez. Muhammed de hiç görmemiştir bunu. Hatta arkadaşlarım ya gel bir otur bizimle konuş, sohbet edelim. Bir şeyler anlatalım birbirimize. Hani insanız sonuçta yani konuşmaya ihtiyaç duyuyoruz. Ama genelde o şekilde olmuyor. Çünkü ben ona o kadar bağlandım ki bu 1,5 yılda. Yani benim hayatım o. Ondan üstü yok benim için.
Peki bir yerde oturuyorsunuz, çay içiyorsunuz arkadaşlarınızla. Bir hanım arkadaşınız var karşınızda. Sonra işte sizin arkadaşlarınızdan bir beyefendi geldi, oturdu. Yani iki kız bir erkeksiniz orada. Sonra diğer arkadaşınız mesela telefona gitti, oralarda konuşuyor. Siz de beyefendiyle yan yana kaldınız. O sırada da Muhammed Bey aradı. Söyler misiniz ya da görüntülü aradı, gösterir misiniz? O kişiyle de tanışmamış mesela daha önce.
Büyük sıkıntı çıkar zaten.
Oo.
Evet, yani ben o telefonla Muhammed beni aradığında ben eğer bakmazsam ya da görüntülü arada açtım. O durumda bana göster dedi, göstermezsem orada biter. Ben bunu bildiğim için mecbur söylerim yani. Derim böyle böyle. O bana zaten bu konuda güvenir. Benim kesinlikle böyle bir şey yapmayacağımı bilir.
O sırada mı gösterirsiniz hemen?
Tabii tabii hemen gösteririm ben. Yani açarım gösteririm, al. Bak bu şekilde.
Aynısı bende de olsa direkt yapacağım şey aramak.
Direkt ararsınız.
Direkt.
Siz hiç aramasına gerek kalmadan mı ararsınız?
Direkt. Söylerim yani. Böyleyken böyle oldu. Bilgin olsun. Görüntülü arar gösteririm.
Pembe, böyle tatlı pembe yalanlar dediğimiz şeyler var ya, onlardan hiç söylediniz mi birbirinize?
Yani Tuğçe'ye tek söylediğim yalanlar şöyle mesela. Onu almaya gidiyorum. Atıyorum bazen sürpriz yapıyorum. Dışarı çıkacağız diye. Neredesin diye evdeyim diyorum. Ama aslında değilim. Hastane önünde onu bekliyorum. Bu tarz yalanlar.
Evet.
Ha. Ama onlar hoş şeyler canım, ondan yani.
Aynen tatlı yalanlar işte.
Sizin tam böyle hani çok çok yeni ve en heyecanlı zamanlar, Allah'ım bitirmesin inşallah.
Amin inşallah.
İnşallah.
Peki İlayda, aynı şey sizin başınıza gelse yalan söyleme gereği duyar mısınız? Tanımadığınız birisiyle bir şekilde aynı masada kaldınız. Arkadaşınız kalktı gitti. O bir arkadaşıyla gelmişti. Hiç tanımıyorsunuz. Erkek arkadaşınız da tanımıyor. O sırada sizi aradı görüntülü. Gösterir misiniz beyefendiyi?
Tabii ki de yani çünkü bizim ilişkimizde açıklık ve şeffaflık çok önemli. Eğer birbirimize açık olursak zaten burada güveni de yaratırız, kısıtlamayı da bırakırız.
Yani bu gibi şey. Ben anlatırım durumu tabii ki de. Bu arkadaşımın buyu. Ben de buradayım. Bu gayet normal karşılanacak bir şey zaten.
Peki.
Eğer kısıtlamalar olursa senin kız arkadaşın olamaz, o kim? Bana hesap ver, ilişkiyi zedelersiniz zaten, yıpratırsınız.
Tam tersi korumaktır.
Hiç zedelenmiş gibi durmuyor şu an ilişkileri ama sonraki yıllarda mı böyle bir şey olabilir diyorsunuz?
Kısıtlana kısıtlana artık patlak verebilir.
Erkek arkadaşın da mı kabul ediyor yani? Konu? Hani sence bir sakıncası yok ama erkek arkadaşın aynı fikirde mi?
Evet ki başımıza da böyle şeyler geliyor ki gayet normal.
Bilemiyorum.
Yani dışarıdan bir şekilde bir erkek tarafından ne bileyim arkadaş niyetinde siz onu görüyorsunuz.
Hiç normal gelmiyor da bana.
Hı hı.
Ama aslında o size o arkadaş gözüyle bakmıyor. Mesela erkek arkadaşınız bundan rahatsız olmaz mı?
Yani bundan rahatsız olur zaten fakat benim yaptığım bir şey yok bu durumda. Benlik bir problem yok. Eğer erkek arkadaşım rahatsız olursa ben zaten o ortamdan terk ederim. Ortamı terk ederim yani.
Yani işte genelde
O kadar. Ortamı terk ederim.
Yani ortamı terk ederim.
insanlar birbirlerine o şekilde yaklaşmıyor.
Eğer o kişi bana ilişkim olduğu halde benden bir hoşlantı seziyorsa ben o ortamdan uzaklaşırım.
Hiç risk almam diyorsunuz yani.
Almam.
Onu yapacağınızı hiç orada bulunmayın. Bu
Baştan
Ama o ortamda bulunmam
nasıl?
başlamayın.
gerekiyor.
Yani bu tarz polemiğe gireceğiniz hiç olmasın. Erkek arkadaşınızla gül gibi geçinip gidin. Üçüncü şahıslara gerek duymayın.
Üçüncü şahıs zoraki bir durumda sokuluyor soruda zaten.
Bizde nasıl oluyor mesela? Dışarı çıktığım zaman benim arkadaşım olur. Onun eşi veya kız arkadaşı, o şekilde biz çıkarız. Yoksa diğer türlü çok nadir.
Yani öyle bir zor duruma düşeceğiniz duruma neden düşesiniz ki? Ne gerek var?
Ya bunda zor bir durum yok ki.
Ama riske giriyor ilişki yani.
Niye girsin ki? Yani gayet normal insanız.
Ama her an bir sıkıntı çıkabilir. Belki yanlış anlayabilir, neden var diyebilir. Belki o an kendini savunamayacak bir konumda olabilirsin.
Bu birden fazla olduğu zaman erkek arkadaşınız bunu artık sorun etmez mi?
Etmez tabii ki de. Çünkü bu durumlar açıklanabilecek bir durumlar.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Bu çok zor mide kaldıracak bir durum bence yani.
Açıklamak zorunda kalmalı mıyız acaba ilişkilerimizde arkadaşlarımızı? Gerçekten bir erkek ya da bir kadın sadece arkadaşımız olabilir mi? Altından mutlaka bir şey çıkabilir mi? Alkışlarla yeni konuğumuz geliyor.